İlk tadım beyaz takım için şöyle böyle geçti. Bakalım ikinci tadım için gelen Ayşe siyah takıma avantaj sağlayabilecek mi?
Bu kadarını beklemiyordum ama içindeki kremasında galiba bir sorun yaşamış. Çok akışkan. Bu kadar olmamalı bence. Tabii şef nasıl bir şey istedi bilmiyoruz. Kabarması falan güzel. Yani genel olarak iyi bir tabak. Bunda eksik mi var? Bu tabakta bir eksik var. Çünkü iki tane büyük ihtimalle şef istedi. Bu tabakta bir eksik var. Büyük ihtimalle o çileği hamuruna koymuş. Çünkü hamurundan o çilek tadını alabiliyorum. O çikolatanın tadı oradan geliyor. Kötü bir tabak değil ama eksik bir tabak. Ona göre değerlendireceğim. Bunun hamurun kıvamı çok iyi olmuş. İçindeki jölesini de beğendim. Üzerindeki çikolataları da güzel. Sadece şekilde biraz sıkıntı yaşamış. Onun dışında şu ana kadar yediğim en iyi tabaklardan. Bunun ebatı çok büyük olmuş ama lezzetli bir tabak. Muhallebisinde bir topaklama yaşamış. Muhallebisi olmamış. Hamuru iyi, güzel bir tabak. Fatma'nın tabağından o kadar eminim ki hangisi olduğunu çok iyi biliyorum. Filiz'in tabağını bulmam lazım. Filiz'i göz önünde bulunarak.
Fatma'nın tabağından eminsin.
Çok eminim. Hatta ben parayı vereyim, riske de atmayayım. Her zamanki gibi yapamadı çünkü. Ben bu tabağa 100 lira veriyorum.
Peki dördüncü tabağımıza 100 lira verdi.
Bu tabağa da 100 lira veriyorum.
Birinci tabağımıza da 100 lira verdi.
Bu tabağa da 800.
Bu tabağa da 800 lira veriyorum dedi ve üçüncü tabağa da 800 lira verdi. Peki dördüncü tabağımızla başlıyoruz. Dördüncü tabağımıza Ayşe final günde 100 lira verdi. Bakalım bu tabak kimin?
Ebatları bayağı büyük olmuş ama lezzetli. Muhallebisi topaklanmış olmamış. Hamuru iyi. Genel olarak güzel bir tabak dedi ve 100 lira verdi. Beğendiğin tabağa nasıl 100 lira verirsin Ayşe? Hem de final gününde. Her açıdan düşünüyorum. Yok olmuyor, olmuyor. Benim mantığıma oturmuyor bu. Oturmuyor.
Peki açtık. Filiz, kendi takım arkadaşı Filiz. Buyurun.
Bravo sana.
Sen bunun bilmiyor musun elini yalap şap düzgün yapamadığını?
Gerçek. Yalap şap mı?
Ya bırak en geniş şeyini.
Bırak mı?
Sen konuşma, Filiz konuşsun. Bir dakika, tamam.
Allah aşkına beğendiğin halde neden bana 100 lira veriyorsun?
Vallahi intizamlı çalışırım, intizamlı çalışırım dedim. Burada en intizamlı tabağı verdi.
Tamam da şekle göre çalıştım ve benim eklerim şişmiş, kabarmış, anladın mı?
Şekle göre siz
Yani yapacak bir şey yok.
şişmiş kabarmış değil. Bak bir haftadır
Bana verilen şekle göre yaptım zaten ben Ayşe.
Hayır, geniş döşedin sen onu.
ya bir sus, sen bir sus.
Geniş döşemedim. Taşırmadım bile. Şeklinden taşırmadım bile.
Bir haftadır tamam şeklinden taşırmamış olabilirsin. Geçen hafta büyük çalıştığı için 100 lira aldı değil mi? Büyük çalışmış. Burada şefin istediği tabağı.
Sen de bildiğin halde bana 100 lira verdin.
Ya bir sus ya.
Kumpas kurdun.
Bir sus ya.
Kumpas kurdun.
Kumpas kuran sensin burada. Yeter artık bak yeter.
Bu takıma 2 haftadır kumpas kuruyorsun sen.
Sen burada konuşma. Sen bugün finalde bu tabağı çıkarıyorsan en son konuşacak kişi sensin.
Bir toparlanmaya çalışıyorsunuz, toparlanamıyorsunuz, birbirinizi yiyorsunuz. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Peki, hemen üçüncü tabağımıza geçelim.
Bu şekilde yaparak olmayacak zaten.
Üçüncü tabağımıza 800 lira verdi Ayşe. Bakalım bu tabak kimin?
Hamurunun kıvamı, üzerindeki çikolata sos, her şeyi çok güzel olmuş. Sadece şeklinde bir problem var. Galiba en iyi tabak bu dedi ve 800 lira verdi. Bu anlamsız kararın üstüne diyecek bir şey bulamıyorum. Sana hayatta başarılar Ayşe.
Açtık. Büşra. Rakip takıma 800 lira vermiş oldu Ayşe.
Çok sinirliyim Büşra, hiç gülme.
En güzel. Yo, ben bir şey demeyeceğim sana.
Gerçekten dalgada geçme.
Vallahi hiç sinirli değilsin. Muhteşem de gülüyorsun
Ben bir şey
Çok
Büşra'ya karşı.
söyleyeceğim.
Aynen,
evet çok mutluyum.
Evet, evet, evet.
mutlular, mutluluk
O
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
okunuyor.
kadar mutlusun ki
Suratından
Ay susun
gerçekten.
okunuyor.
artık. Ya bir sus.
Okunuyor.
Bak senin ağzına ben bant getireceğim. Pazartesi günü seni bantlayacağım. Başka çaresi yok.
Haddini aşma. Haddini aşma.
Oradaki en iyi tabak oydu. Söyledin zaten. En güzeli bu dedin. 800 lira verdin. Benim yani o var ya, o 1500 lira verdiğin, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Büşra 100 vereceğim demişti.
O 1500 lira verdiğin tabak var ya, seni bugün buradan gönderir.
Siz bugün kararlaştırdınız, beni buradan göndermeye mi çalışıyorsunuz?
O ne ki?
Potaya mı koymaya çalışıyorsunuz beni?
Ay Filiz Allah aşkına susar mısın lütfen ya?
Susmuyorum ben ya.
Gerçekten bir sus. Saçma sapan şeylerle gelme.
Neden bana her defasında 100 veriyorsun?
Ben şurada kalkıp diyorum ki biliyorum tabağını.
Neden?
Nerede?
Tamam, en kötü tabağa gidiyorsun, veriyorsun.
Biliyorum diyorum. En kötü tabağı Fatma çıkardı. Biliyorum çünkü yani ben insan kendi rakibini, kendi takımındakini tanımaz mı?
Fatma gitmesin. Tamam, tanıyorsun. Niye
Ben
Hala rakip diyor.
beni tanımıyorsun?
Büşra'nın, ben sana demiyorum rakibim derken benim burada rakibim Büşra, sen değilsin.
Arkadaşım diyeceksin.
Benim rakibim olamazsın.
İşte bak, Büşra'nın tabağını tanıyorsun sen.
Ben biliyorum.
Neden?
Yo Büşra normalde bu tabağı çıkaracak olan insan Büşra'ydı.
Çünkü oraya geçmeyi planlıyorsun. Evet, beni göndereceksin.
İyi tabak çıkaracaksın Filiz. Geldiğim günden beridir bunu söylüyorum. Benim iyi tabaklarım burada harcanıyorsa senin de kötü tabağın harcanır böyle.
Ben iyi tabak çıkartıyorum.
Bu tabak kötü bir tabak.
Ben iyi tabak çıkartıyorum burada.
Bu tabak kötü bir tabak.
Hayır.
Üstüne yorum yapma.
Benim böreğim de çok güzeldi. Beğenmiştin, gittin ona niye 100 bastın?
Böreğin güzel de özrümü diledim ama bu iyi bir tabak değil. Muhallebinde bir kere topaklanma var.
Benim muhallebimde asla ve asla topaklanma yoktu.
Zoruna mı gitti?
Yoktu.
Muhallebinde topak. Gel bak gel.
Onlar çilek ve kestane var içinde.
Gel. Canım gel. Gel.
Çilek ve kestane.
Ben çilekle kestaneyi...
Sen bunu ayırt edemiyorsan senin damak tadın, zevkin gelişmemiş.
Ya Allah aşkına yemek bilmeyen bunlarda niye yok onlar? Eksik mi hepsi? Bunlarda niye yok o pürüzsüz kıvam, neden bunlarda var da sadece senin tabanda? Neden?
Ben bu tabağın Büşra'nın olduğunu bilip ve gerçekten Büşra benim arkadaşım olduğu için bunu bile bilip ben 1500'ü verirdim.
Niye gülümsedin Büşra'ya? Üzülebilirdin.
1500'ü verirdim. Niye 800 vereyim ben arkadaşıma?
Bir de onu verseydin.
Ayşe dön, dön Ayşe.
Gülüyordunuz,
Sizi hiç fark
Ay.
gülüşüyordunuz beraber.
etmedim, kusura bakmayın Songül Hanım.
Ayşe dön, Allah'ını seviyorsan ya Rabbi ya.
Ya gerçekten kötü tabağı vermişim, hala konuşuyor ya. Bu kadar pişkinlik olmaz.
Peki bakalım Ayşe'den 1500 lira alan bu tabak kendi takım arkadaşı Fatma'nın mı? Ki kendi öyle diyor. Ya da rakip takımdan Şengül ablanın mı?
Şengül abla böyle bir tabak çıkarmaz.
Bakalım bu tabak kimin?
Çileği eklerin hamuruna koymuş, kötü bir tabak değil ama eksik. Bu kesin Fatma'nın tabağı dedi ve bile bile 1500 lira verdi. Yok, bu böyle olmaz Ayşe. Tabak eksik diyorsun ve en çok parayı bu tabağa veriyorsun. Nasıl ya? Mümkünse bir süre görüşmeyelim Ayşe.
Açtık. Fatma kendi takım arkadaşına 1500 lira verdi.
Gerçekten sende hiçbir şey kalmamış. Gerçekten bak sende hiçbir şey kalmamış. Cuma günü burada kalkıp yemek yapıyorsun. Yırtıyorsun kendini, ben cuma günü yemek yapacağım, yemek yapacağım. Bu tabak ne ya? Ya cuma günü bu tabak ne?
Haftanın başında pazartesi Manolya ile biz birinci olduk. Bu hafta bitirdin.
Kimin sayesinde?
Bitirdin. Bu hafta bitirdin.
Kimin sayesinde? Defalarca sana söyledim. Cuma günü yarışıyorsan ya yarışmıyorsan de ki abi ben yapamıyorum, yapmayacağım ya.
Bu nasıl kazanıyorsa ben anlamadım ya.
Biz niye mutfakta kendimizi öldürüyoruz? Neden?
Ayşe bak. Bile bile verdi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin tabağını bulalım diye sen bu hamuru bilerek öyle yaptın.
Ben sana atasöz söyleyeceğim.
Sen atasözü falan söyleme.
Keskin sirke küpüne zarar.
Sen atasözü falan sensin o.
Sen o kadar keskin bir kızsın ki kendine zarar verdin.
O sensin. O sensin. Burada tek keskin olan, tek kötü olan insan sensin.
Kendini zehirledin. Kendini zehirledin.
Tamam mı?
Sen kendini zehirledin.
Ben sana 1500 verdim diye bir havalanma. Ben takımı kurtarmak için o puanı verdim. Bir kere dur yerinde.
Bu tabak sizi bugün kurtarmaz, bu haftayı kurtarmaz. Ama seni buradan gönderir biliyor musun?
Asla.
O 1500 lira seni buradan
Asla, asla,
Seni
gönderir.
asla.
gönderecek bugün o tabak.
Sen var ya,
Seni gönderecek bugün o tabak, göreceksin.
bu tabak seni gönderecek. Bak ben sana söylüyorum.
Aa, Dur şuraya yazıyorum.
Sen ne kadar bana şey yapsan da harcasan da beni, ben senin için üzülüyorum.
Ya elinle koymuş gibi buldu tabağı, bakar mısın? Elinle koymuş gibi buldu zaten.
Biliyorum çünkü kötü yemek yapıyor.
Yani.
Filiz ondan iyi yaptı kız.
Ben takım arkadaşıma dışarıda ne kadar, bir dakika, bir dakika, ne kadar acı bir şey ya.
Ben mi iyi yaptım? Ben mükemmel yaptım ya.
Takım arkadaşıma dışarıda diyorum ki gel en kötü tabağa ver 1500.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.